Ve şimdiki dersimizde Hess yasasını size açıklayacağım arkadaşlar. Hess yasasının bir adı kimyasal tepkimelerin toplanabilirliği yasası. Bu yasaya göre bir tepkime ister tek kademede gerçekleşsin, isterse birden fazla kademede gerçekleşsin, tepkimenin entalpisinin sayısal değeri değişmez. Yani tepkime entalpisi tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. Örneğin karbon artı oksijen karbondioksit tepkimesine baktığımız zaman e, tepkimenin entalpisi eksi üç yüz doksan üç kilojül bölü mol. Aynı reaksiyonu şu şekilde de yapabiliyoruz. Karbon artı bir bölü iki O iki karbon monoksit delta H eksi yüz on kilojül. Karbon monoksit artı bir bölü iki O iki karbondioksit delta H eksi iki yüz seksen üç kilojül. Burada karbon monoksitleri sadeleştirirsek karbon artı O iki karbondioksit. Şimdi burada arkadaşlar iki tepkimi taraf tarafa topladığımız zaman entalpilerini de taraf tarafa topluyoruz. Toplam entalpi bu durumda eksi üç yüz doksan üç kilojül çıkar. Gördüğünüz gibi bir nolu reaksiyon tek basamakta gerçekleşti. Delta H eksi üç yüz doksan üç. Diğer reaksiyonumuz iki kademede gerçekleşti. Yine delta H eksi üç yüz doksan üç. Yani e, aynı reaksiyon, aynı reaksiyon ister tek kademede isterse birden fazla kademede gerçekleşsin. Tepkimenin entalpisi değişmiyor. Yani tepkime entalpileri tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. Kimyasal tepkimeler taraf tarafa toplanırsa entalpi değerleri toplanır. Demin örnekte gördük. Kimyasal bir tepkime ters çevrilip yazılırsa entalpi değeri işaret değiştirir. Mesela örneğin yukarıdaki reaksiyonu ters yazsak C artı O iki, o zaman delta H artı üç yüz doksan üç kilojül bölü mol bulunur. Kimyasal bir tepkime herhangi bir katsayı ile çarpılırsa bu sayı aynı zamanda delta H ile de çarpılır. Mesela yukarıdaki reaksiyonu çarpı iki yapacak olursak iki karbon artı iki O iki, iki karbondioksit, delta H'ı iki çarpı eksi üç yüz doksan üç çarptığımız zaman ne yapar arkadaşlar? Diyelim ki üç yüz doksan olsa altı yüz doksan, doksan üç, yüz seksen, yedi yüz seksen, yedi yüz seksen altı eksi yedi yüz seksen altı kilojül bölü mol bulunur. Şimdi arkadaşlar Hess kanununu kimyasal tepkimeler üzerinden uygulayalım. Mesela iki tane tepkime vermişler bize. Bu tepkimeyi öyle bir işlemler yapalım ki üç nolu reaksiyonu elde edelim ve entalpisini bulalım.
O zaman nasıl bir yol izleyeceğiz? Elde etmek istediğimiz tepkimede N iki O, diazot monoksiti iki reaksiyondan arayacağız. Her iki reaksiyondan arıyorum. Bakıyorum ki sadece ikinci reaksiyonda var. Bu azot dioksit, pardon düzeltiyorum, diazot monoksit girenlerde ve katsayısı iki olmalı. O zaman demek ki benim ne yapmam lazım? İki nolu reaksiyonu ters yazmam lazım. Ee, daha sonra azot dioksite bakıyorum. Ee, ikinci reaksiyonda göremiyorum azot dioksiti. Katsayısı dört olmalı ama burada iki çarpı iki yaparak e, azot dioksitin katsayısını dört yapabilirim. Ya da oksijenden de gidebilirdik. Oksijen normalde ters çevrilme sonucunda girenlerde bir tane oksijen olur. Bir de yukarıdan iki tane gelmesi lazım ki toplamı üç olsun. Bu dediğimi e, böyle sağlamasını yapmaya çalışıyorum. dört N O artı iki O iki dört N O iki. iki ile çarptığım için iki çarpı eksi yüz on ikiden eksi iki yüz yirmi dört bulunur. Daha sonra iki nolu reaksiyonu ters yazıyorum. iki N iki O artı O iki dört N O. Delta H'ı ters çevrildiği için artı yüz otuz altı yapar. Şimdi bu iki tepkimi taraf tarafa toplarsak, mesela dört N O, dört N O sadeleşir. Bir madde hem ürünlerde hem girenlerde varsa sadeleşir. Başka da göremiyoruz. iki N iki O artı üç O iki topladığımız zaman dört N O iki olur. Arkadaşlar bu iki tepkimi taraf tarafa topladığımıza göre entalpi değerlerini de toplamamız lazım Hess kanununa göre. O zaman iki yüz yirmi dörtten iki yüz yirmi dörtten yüz otuz altıyı çıkarmamız lazım. on dörtten altı çıkarsa sekiz. Bu da kaldı bir. on birden üç çıkarsa sekiz. Evet, seksen sekiz. Yani ama tabii ki artı seksen sekiz mi? Eksi seksen sekiz mi? Tabii ki eksi seksen sekiz olması lazım. Yani doğru cevap B şıkkı olur. Şimdi ikinci sorumuzda arkadaşlar e, hemen böyle uzun uzun soru çözmeyeceğim. Daha kısa yoldan çözmeye çalışacağım. Hemen kıyaslama yapıyorum. Mesela amonyak molekülünü arıyorum. Burada var. Başka yerde göremiyorum. O zaman girenlerde ve katsayısı iki olması gerektiği için bir bölü iki ile çarpmak yeterli. üç nolu reaksiyonu. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. N iki O.
Nerede? iki nolu reaksiyonda ürünler tarafında. O zaman ne yapmam lazım? Ters çevirip üç ile çarpmam lazım. O zaman yazıyorum. Ters çarpı üç. Azota bakıyorum. Azot nerede? Azot iki nolu reaksiyonda. Zaten iki nolu reaksiyonda gerekli düzenleme yaptığımız için geçiyorum. Suya bakıyorum. Su arkadaşlar her üç reaksiyonda da var. Ama her üç reaksiyonda olsa da her üç reaksiyonda olsa da biz e, üçüncü reaksiyondaki suyu üç olarak sabitledik. bir bölü iki ile çarpmakla. Su normalde girenlerde ters çevirip üç ile çarptığımız için ürünler tarafına üç tane su yazdık. Şimdi toplamda toplamda üç mol su olmasını istiyorsak eğer, o zaman birinci reaksiyonda girenler tarafına üç tane su yazalım ki sular sadeleşsin, üç tane su kalsın. O zaman yine bir nolu reaksiyon için ters çarpı üç diyorum. Şimdi arkadaşlar birinciden başlıyorum. Birincide ters çevirmek demek artı iki yüz altmış sekiz demektir. Çarpı bir de üç çarpı üç dediğimiz zaman artı sekiz yüz dört gelir. İkinci reaksiyonda ters demişiz ve bir de çarpı üç demişiz. Ters çevirdiğimiz için eksi üç yüz elli iki çarpı üçten eksi bin elli altı. üç nolu reaksiyonda bakalım. üç nolu reaksiyonu bir bölü iki ile çarpmışız. Yani eksi bin dört yüz altmış dört çarpı bir bölü iki eksi yedi yüz otuz iki. Bunların üçünü taraf tarafa topladığımız zaman arkadaşlar eksi dokuz yüz seksen dört kilojül bölü mol bulunur. Yani doğru cevap A şıkkı olur. Şimdi arkadaşlar e, sıradaki soruya hemen geçtiğimiz zaman e, elde edeceğimiz reaksiyonu bu sefer başta vermişler. Şu üç reaksiyonda öyle bir ayarlama yapacağız ki bu e, ilk reaksiyonu elde edeceğiz. Diazot tetrahidrürler arkadaşlar e, girenler tarafında olması lazım ve katsayısı bir olması lazım. Bakıyoruz aynı, başka yerde de yok. Aynı yazıyorum. Daha sonra belirgin olarak hidrojen peroksit var. Hidrojen peroksit girenlerde ve katsayısı iki olmalı. Ters çarpı iki olmalı. Ürünler tarafında dört tane su olmalı. Birinci reaksiyondan iki tane su geliyorsa ikinci reaksiyondan da iki tane gelmesi lazım. Çarpı iki. Buna göre birinci reaksiyonda aynısı olduğu için eksi altı yüz yirmi iki.
İkinci reaksiyonda çarpı iki, yani eksi iki yüz seksen altı çarpı ikinin sayısal değerine baktığımız zaman eksi beş yüz yetmiş iki yapar. Üçüncü reaksiyonda ne yapmışız? Ters çevirip iki ile çarpmışız. Ee, arkadaşlar artı yüz seksen sekiz çarpı iki dersek de üç yüz yetmiş altı. Tabii ki e, burası artı oluyor. Diğer ikisi eksi. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman eksi sekiz yüz on sekiz kilojül bölü mol bulunur. Yani doğru cevap beş şıkkı olur. Şimdi arkadaşlar biraz daha zor bir soruya sıra geldi. E, dört tane denklem verilmiş. C üç H sekizin molar oluşum entalpisi bize sorulmuş. Bu sorunun çözümünü iki yoldan size öğreteceğim. Birinci yol. Öncelikle oluşturmamızı istediğimiz maddenin oluşum denklemini yazıyoruz. Ürünlere C üç H sekizi yazdık. Oluşturmak istiyoruz ya. Peki C üç H sekizin elementleri hangileri? Karbonla hidrojen. Peki girenler tarafına karbonla hidrojeni nasıl yazacağınızı hatırlamayabilirsiniz. Hiç sorun değil. Denkleme bakarsanız hemen kolaylıkla anlayabilirsiniz. Karbon artı H iki olarak yazılacak. E denklemi denkleştirmek gerekirse karbonu üç ile çarpmak gerekiyor. Hidrojeni de dört ile çarparsak oluşum denklemini yazmış oluruz. Şimdi Hess kanununa göre ne yapmam lazım? üç karbonu elde etmek için ikinci reaksiyonu üç ile çarpmam lazım. dört hidrojen olması için de yine üçüncü reaksiyonu dört ile çarpmam lazım. C üç H sekizi ürünler tarafına atmak için de birinci reaksiyonu ters çevireceğim. Şimdi birinci reaksiyonu ters çevirdik ya, entalpisi eksi iki bin iki yüz yirmi idi, artı iki bin iki yüz yirmi olur. Sonra e, diğerinde üç ile çarptık. üç çarpı eksi üç yüz doksan dört olur. Bunun da sayısal değeri eksi bin yüz seksen iki yapar. Üçüncü reaksiyonu da dört ile çarptığımız için dört çarpı eksi iki yüz seksen altıdan eksi bin yüz kırk dört yapar. Taraf tarafa e, toplayacak olursak sonuç eksi yüz altı çıkar. Yani C şıkkı olur. Ama ikinci yolu da arkadaşlar daha önce öğrendiğimiz ürünler eksi girenlerden yola çıkarak da yapabiliriz. Yani nasıl yapabiliriz? Delta H eşittir. Tepkimin delta H'ı eksi iki bin iki yüz yirmi değil mi?
E, eşittir. Ürünlerin entalpisi üç çarpı, burası karbon dioksitin oluşum entalpisi eksi üç yüz doksan dört artı dört çarpı suyun oluşum entalpisi. Üçüncü denklem suyun oluşum entalpisidir. Eksi iki yüz seksen altı eksi C üç H sekizin oluşum entalpisi de x dersiniz. X artı sıfır. Buradan da aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Yani iki yoldan da çözümü yapılabilir. Şimdi arkadaşlar Hess kanunun son sorusuna sıra geldi. Bu sorumuzda daha önceki gördüklerimizle Hess kanununun birleşimi olan bir soru. Biraz daha zor bir soru. E, diyor ki bize tepkimeler verilmiş beş virgül altı gram C iki H dört gazının tam yanması sonucu açığa çıkan ısı kaç gram suyu buharlaştırır? Öncelikle beş nokta altı gram C iki H altının yanmasıyla açığa çıkan ısıyı bulalım mı? N beş virgül altı bölü yirmi sekizden sıfır nokta iki mol bulunur. bir mol C iki H dörtten bakıyoruz. bin dört yüz kilojül çıkmışsa sıfır virgül iki moldan X çıkar arkadaşlar. Buradan sonuç iki yüz seksen kilojül bulunur. Şimdi suyun buharlaşması için şu iki denklemi kullanacağız. Arkadaşlar buharlaşma ne demek? H iki O sıvının H iki O gaza dönmesi demek değil midir? Bir nolu reaksiyonu aynı alalım. Şöyle, şöyle diyelim. Yani iki, iki ile üç düzeltelim. ikiyi aynı alalım. E, ve üçü de ters çevirelim. Bakın. iki aynı yazıyorum. H iki gaz artı bir bölü iki O iki gaz H iki O gaz. Delta H'ı eksi iki yüz kırk aynı olduğu için. Üçüncü reaksiyon ters yazıyorum. H iki O sıvıdan hidrojen gaz artı bir bölü iki O iki gaz. Buradan da delta H'ı ters yazdığı için art, yazdığım için artı iki yüz seksen beş kilojül çıkar. Bu iki denklemi taraf tarafa toplarsak hidrojenlerle oksijenler sadeleşir. H iki O sıvıdan H iki O gaza geçmiş oluruz. Tepkime entalpisi peki kaç olur? Taraf tarafa toplama sonucunda kırk beş kilojül bulunur. Arkadaşlar bir mol su yani on sekiz gram suyu buharlaştırmak için kırk beş kilojül ısı lazımmış. Peki bizim birinci denklemden gelen ortaya çıkan ısı ne kadar? iki yüz seksen kilojül. Acaba iki yüz seksende ne kadar e, suyu buharlaştırabiliriz? on sekiz dokuza bölünür iki, kırk beş dokuza bölünür e, beş. beş x eşittir iki çarpı iki yüz seksen beş yüz altmış, beşe böl, beşe böl, buradan yüz on iki gram e, su buharlaştırılır. Yani doğru cevap E şıkkı olur. Arkadaşlar bu şekilde e, Hess kanununu bitirmiş olduk. E, bu konuyla ilgili, bu ünitemizle ilgili bağ enerjileriyle ilgili e, bağ enerjilerinden entalpi hesabı kaldı. Bundan sonraki dersimizde de e, bağ enerjileriyle entalpi hesabını işleyeceğiz. Görüşmek üzere.